Hepinize merhaba brolar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz doksan dokuz imkansız parkurun gelişmişini yapıyoruz. Evet. Bildiğiniz gibi önceki bölümlerde bu tek yol, tekli imkansız parkuru yapmaya çalışmıştık ama ben yapamamıştım. Siz sinirlenmiştiniz, siz bana kızmıştınız, ben yapamamıştım. Hatalar, yol yamuk falan ne diye söylemiştiniz. Bugün ise sizinle hayır! Evet, sakarlıklarımızla dolu bir e, güne başladık. Düştük aşağıya. Bu sefer onu iki tane yaptım ve arkadaşlar bunları canavar arabalarla, evet canavar arabalarla çiftli geçmeye çalışacağım. Bu parkuru daha da zor hale getirmeye düşünmüştüm ama e, bu bile zor oldu. Bunu yapalım. Bunu yaptıktan sonra bir sonraki, eğer siz de istiyorsanız benimle birlikte bu parkurun devamını izlemeyi veya yapmayı, yapmamı istiyorsanız bunu birlikte siz de ikincinde daha gelişmiş bir parkur halinde yapabiliriz. Evet, iki tane canavar arabamız var. Biri McQueen'in böyle tekerleklerinin büyük olduğu mükemmel bir canavar araba. Bu da çok zevkli. Ve tabii ki de arkasında Türk bayrağı olan, Türkiye'mizin bayrağı olan mükemmel bir canavar araba. Evet, tabii ki de ilk başta bunu kullanacağız arkadaşlar. Sizin de bunu seçtiğinizi düşünüyorum. Tabii ki de Türk bayrağını göklerde dalgalandırmak bizim işimiz. Evet, bununla karşıya kadar gitmeliyiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet, mükemmel bir canavar araba. Arkasındaki Türk bayrağı ise daha bir muhteşem yapmış. Evet, gördüğüm anda dayanamadım ve inanılmaz olduğunu gördüm. Şimdi tekerlekleri ayarlamamız lazım en başta. Tekerlekleri ayarladıktan sonra gerisi belki kolay yani. Motosikletteki gibi olmayabilir. Böyle bir tahminimce yapıyorum ama. Hayır, hayır. İçeride nasıl gözüküyor? Bu arabanın bir de içine bakalım. Evet. Oo, Türk bayrağı arkada gözüküyor. Evet. Evet arkadaşlar, arabanın sesini dinlemek ister misiniz? Evet. Neden böyle mantıksız şeyler söylüyorum size bilmiyorum ama. Değişik yani ya. Bu da oyun tarzı işte. Evet. Tekerlekleri ayarladım mı arkadaşlar? Bakalım. Tekerlekleri bence tam ortaladım ve şu anda artık gaza basmaktan başka bir şey yapmayacağız. Evet. Hızlı gitmeyi deneyebilirim sizin için. Eğer hızlı git derseniz bir hızlı gitmeyi deneyebilirim. Basayım mı gaza ilk başta? Hızlı gidiyor mu diye deneyebiliriz. Sonra yavaş deneyebiliriz. Evet. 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 Maalesef tekerlekleri kayıyor ve düşüyor gördüğünüz gibi. İşte bu parkuru yapmamız işte kolay olmayacak. Belki de hatalı yerlerim vardır arkadaşlar. Hatalarımı söylerseniz sevinirim. Yorumlarda yazın. Yorumlara deyin ki burada böyle yapsaydın geçerdin falan diye. Yavaş yavaş yapacağız. Bizim önceki videolardan da deneyimlerimiz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, kızdığınızı biliyorum. En başında bile düşünce belki de sinirleniyorsunuz. Ben de çok sinirleniyorum aslında ama yapacak bir şey yok yani. Bir yandan heyecanlı ve keyifli burayı böyle yavaş yavaş geçmeye çalışmak. Aşağıya bakarak. Hayır, hayır. Düşme, ne olur düşme. Düşme, bu motosikletten daha zor arkadaşlar. Şu anda size bunu diyebilirim. Motosikletten daha da zormuş. Evet. Evet, tekerlekler ayrıyeten bir de kayıyor. Neden kayıyor bilmiyorum. Hayır. Huu!
Arkadaşlar bakın. Bunu denemeliyiz. Bence hiç durmadan hıza sürekli basarak, tamam mı? Bunu denemeliyiz. Bastım gaza. Evet. Evet, böyle gidebilir miyiz? Evet, zorla. Zorla hadi bunu bakalım. Oo, tekerlekler yanmaya başladı. Dumanlar çıkıyor, evet. Olamaz be. Zorlayalım bu arabayı fazla burada. Vay canına arkadaşlar, böyle bir şey olamaz. Sizce arkadaşlar tekerlekleri yüzünden mi oluyor? Yoksa neyden oluyor? Yoksa ben mi kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar? Ben kullanmayı bilmiyor da olabilirim. Evet. Evet. Hayır. Tam ortalayalım be. Evet. Bakalım. Uuu, tam oturtturduk arkadaşlar. Gidiyoruz. Bakın tam oturdu, gördünüz mü? Bak, tekerlekleri daha ben nasıl oturtturabilirim ki arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Tekerlekleri kayıyor. Şu anda çok eğlenceli aslında. Heyecanlı ve eğlenceli ama stres de dolu yani. Sinir de ediyor adamı. Aynı zamanda sinir de ediyor, evet. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi bunun arabanın tekerleklerinden oluyor olabilir. Tekerleklerinden olduğu için. Evet, tekerleklerinden olduğu için bu arabanın tekerleklerine biraz modifiye çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangisi olsun. Siz de seçebilirsiniz. Oo, hepsi de güzelmiş be. Düz bir tekerlek takacağız bu arabaya ve e, tabii ki de deseni de güzel olsun aynı zamanda. Of, işte bu. Benim için bu yani. Sizi bilmiyorum. Siz de beğendiğiniz var, varsa onu söyleyebilirsiniz yorumlarda. Evet, düz bir tekerlek taktık. Bakalım bu tekerlek bizim gitmemize... Yapma bunu bize ya. Yapma bunu bize. Arkadaşlar neden gidemiyorum? Bunu bana söyleyebilirsiniz. Evet. Şu anda motosikletle biz var ya bayağı bir gitmişliğimiz var. Bisikletle ortasına kadar gitmişiz. Bisikletle buraya kadar gelmişliğimiz var ama bu sefer çift yol ve canavar araba. Evet. Yapma bak. Yavaş yavaş giderken tekerlek kayıyor. Evet. Hayır. Hayır, evet. Heyecan dolu. Ya arkadaş çok heyecanlanıyorum ya. Şimdi elim bir anda bazı yanlış tuşa basacak. Haydi Spidey. Sen bunu çok iyi kullanırsın Spidey. Türk bayraklı arkadaşlar. Muhteşem arabamızdan bir inelim. Bir de şu canavarı bir kullanalım bakalım. Belki içinizde onu kullanmamı isteyen arkadaşlarınız da vardır. Bilemeyiz. Onlar için onlar için bu arabayı da bir kullanalım. Bunun da egzozu böyle arkada. Evet. Belki bu gider. Bunun tekerlekleri de farklı yani tekerlek.
Yolun başında olmak arkadaşlar her zaman için çok kötü bir şey. Yolun ortasına doğru ilerlememiz gerekiyor. Evet. Oo, bunun sesi de bir başkaymış. Şu helikopterin üstüne atlayalım arkadaşlar. Helikopterin üstüne atladık. Ah be, değmedi. <laughs> Vay arkadaş, bir anda çılgın. Oha, gidiyor. Çılgınlığın dibine vuracaktık bir anda. Çılgınlığın dibine vururken arkadaşlar vuramadık yani. Sonuçta olan bu. Maalesef. Evet. Evet. Hadi ya. Hadi yapma bunu ya. Biz daha nasıl yapalım arkadaşlar? Evet. Çok yavaş. Bu parkura ama bir gün nasıl gideceğimizi biliyorum arkadaşlar. Evet. Bu parkurun en etkili gitme yolunu bir arkadaşımız söylemiş ve demiş ki abi o parkurda yürü. Evet. O parkurda yürümemi söylemiş ve yürüyerek bu parkuru bitirebiliriz. Tekerlek kaymasa parkurun ortasına geldik. Bunu deniyoruz deniyoruz olmuyor. Ve maalesef yine düştük. Şu anda bana tekrardan çok sinirlenmiş videoyu izlerken sinirden ölmüş ve bana kızmak isteyen arkadaşlarımız var. Evet biliyorum. Şu anda ben de çok sinirliyim aslında. Ama nedense olmuyor. Bunun ışığı yanıyor mu arabanın ışığı? Yanmıyormuş. Hayır bak gördünüz mü arkadaşlar? Kendiliğinden tekerlekleri dönüyor. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Bakın bu tek, bunun neden olduğunu bilmiyorum. Bak gördün, tekerlekler döndü bak. Bak. Evet. Şu anda çok sakinim. Şu anda aşırı bir şekilde sakinim. Evet. Gidiyoruz şu anda inanılmaz şekilde. Evet. Çok sakin olmamız gerekiyormuş. Evet. Evet. Dur bakayım tekerleği ne tarafa doğru ayarlamam. Sağa doğru mu ayarlamam lazım? Sağa doğru ayarladım. Şu anda tekerlek ve yola bakıyoruz sadece. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet. Hadi. Woo! Evet, evet. İnanabiliyor musun arkadaşlar? iki dakikadır mı? iki dakika oldu mu? iki dakikadır gidiyoruz, evet. Evet. Tekerlek bu tarafa kaydı. Çok fena kaydı. Dur bakayım. Evet ya, sağa kaydı. Bak tekerleklerin ya kenarı değiyor. Bu taraf rampaya kenar, tekerleklerin kenarı değiyor. Bunu düzelttik, düzelttik.
Böyle kaldık arkadaşlar. Bunu nasıl kurtaracağız geri? Hayır. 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 Olamaz, olamaz, olamaz. Ya biraz oyunun şunu sürmenin keyfini yaşayak. Arabaları ezek ya canavar arabayla. Gel lan buraya. Canavar arabayla ezmece. Evet. Evet, çılgınlıklar bizim işimiz. Biz de broyuz. Ve yolda bu arabayla gidiyoruz. Keşke Türk arabasıyla mı gitseydik? Evet, Türk arabasıyla gitse miydik? Evet, çılgınlıklar bizim işimiz ve bir kez daha parkur yapamayıp bu yolda tekrardan hız veriyoruz. Ve o parkuru bir gün yapacağız arkadaşlar. Siz inanın, ben inanıyor muyum? Ben de inanıyorum, evet. Ben çok inanıyorum şu an. O parkuru zaten inanmasam bu kadar denemez, uğraşmazdık. Ve uğraşıyoruz ve sizi de dinliyorum. Siz dediniz ki arabayla yap dediniz. Ben de sizin için canavar arabayla denedim ve bir gün onu taksiyle de deneyebiliriz, evet. Taksiyle de sizin için deneyebiliriz ama taksi biraz daha heyecansız olabilir. Monster araba, canavar araba en iyisiydi. Ve böyle bir şey arkadaşlar. Bugün umduğumuz gibi oldu mu? Umduğumuz gibi de tam olmadı. Neden derseniz çünkü ben bu Monster arabanın tekerlekleri büyük olduğu için her türlü gideceğini düşünüyordum. Ama her türlü gitmedi. Evet. Her türlü gitmedi. Çünkü tekerlekleri böyle bir kayıyor, bir şeyler oluyor yani. Evet. Böyle de bir şey. Evet arkadaşlar, bugünlük de çok çılgın bir videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Kanala sağ alttan abone olabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın. İyi günler.